Hemen Turan arkadaşım için Beşiktaş Trabzon derbisini yapacağım. Eymen arkadaşım Beşiktaşlı. Ben de onun için Beşiktaş'ı seçeceğim. Benim tercihim Beşiktaş. Eymen bu videoyu izliyorsan sen de abone ol. Kanka. Evet. Eymen kadro sen nasıl olmasını isterdin, yorumlara yaz. Benim tercihim Aboubakar oynamasın. Çünkü o gitti zaten Beşiktaş'tan. Necip Uysal bence oynasın. on beş on altı yıldır Beşiktaş'ta. Necip'le bugün kalede Ersin olur bence. Immobile, Rafa, Rafa'yı şöyle yaparız. Muçi kalır orada. Rafa'yı ileri atarım. Rashica kalsın orada. Ondan sonra Semih Kılıçsoy'u oynatmayı düşünüyorum ama yer yok işte. Ama şöyle yapıp ileri atabilirim İkisine ve şu, şu şekilde yapabiliriz. Ve şu şekilde o sağ sağ kanata da sağ kanata buldum arkadaşlar. Rashica. Gedson Fernandes orta sahada. Bugün Salih Özcan gider gibi ya da Musrati ile Gedson kalsın. Ben kadronun bu şekilde olacağını düşünüyorum. Hemen sen nasıl olur yorumlara yaz. Maça geçelim. Vallahi. Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş hamsileri çiğ çiğ yiyecek. Değil mi Eymen? Tabii Eymen şimdi yanımda yok ama yorumlardan duyar işte. Milot Rashica. Eren baskı yaptı. Aldı topu. Sefa neden Mustafa Orsic. Bu arada Musrati aldı topu. Ondan Rashica. Rashica mı Sefa Neden?
Deniz Draguş. Aldı Masuaku. Masuaku kaleye baktı. Masuaku Uğurcan. Döndü. Arthur Masuaku döndü. Musrati çalım attı. Pasını verdi. Fernandez. Musrati. Necip. Musrati tekrar Necip. Necip'ten Semih'e. Semih. Semih ve gol. on üçüncü dakika Semih. Harika gol. Semih'ten. Semih Kılıçsoy on üçüncü dakika bir sıfır. İşte Semih'in attığı mükemmel gol.
The goal scorer for Besiktas after thirteen minutes.
Denswil. Ondan Enis. Necip Uysal. Batista Mendy. Uğurcan. Enis'e doğru gönderdi Necip. Cihan Çakkan. Deniz Draguş ama Ersin'den şık bir hareket derken büyük hata Ersin'den Immobile. Paulista. Semih. Rashica. Semih. Arka pas Svensson'a. Svensson pas verdi ama Stefano da. Necip. El Musrati. Ondan pas geldi. Immobile vuramadı. Rafa. Silva uzaklardan kaleye Uğurcan. İki güzel hareket. Taç Beşiktaş'ın. Masuaku. Fernandez. Fernandez. Kale Uğurcan. Skor bir bir. Şimdi bu arada Eren. Hmm, Musrati bu arada hakemmiş. Batista. Batista Mendy ondan olsun. Arthur Masuaku. Ersin. Ersin'den şık bir çalım. Az önce yapamadığını yaptı. Şimdi de döndü ama kale boş. Orsvic kale boş. Cihan Çanak ama Ersin geçti. Orsvic, Draguş, Masuaku, Stefano Denswil, Uğurcan. Immobile bu arada baskı yaptı, topu aldı. Bunlar Rashica kaldırdı topu. Rafa Silva dışarı attı. Net bir fırsat, top ağlara gitmedi. İşte derbide net bir fırsat, top ağlara gitmedi.
Zaten bu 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 Musrati sarı kart gördü. Stefano Denswil, Batista Mendy, Uğurcan, Stefano Denswil, Eren, Semih kaldırdı topu, Immobile vuramadı. Necip Uysal, Okay, Enis, Necip aldı, verdi Immobile. Immobile'den Rafa Silva. Rafa. Rafa pasını verdi. Immobile döndü. Vurdu. Son anda müdahale. Muslera bu arada ilk yarı sona erdi. Oyuncu değişikliği.
Watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Kalede oynuyor zannettim arkadaşlar. Kalede yeşil şey çıkınca. Mirhan Topçu'yu da Paulista'nın yerine alalım.
Substitution for Besiktas. Number twenty-eight, number three, Gabriel.
Enis. Yılmaz Stefano Denswil.
Coming on the field, number eight, number fifty-three.
Rashica kovaladı. Aldı. Sonuç getirdi Immobile. Immobile yapma Batista Mendy. Deniz Draguş. Cihan. Masuaku. Okay, Okay, Okay. Harika müdahale. Batista Mendy. Pedro Malpiro. Deniz Draguş. Fernandez. Milot Rashica. Uğurcan çıktı, aldı topu. Pedro Malheiro. Harika pas ama Necip. Necip. Harika pas. Artur Masuaku. Artur Masuaku. Koştu.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Out. Uğurcan. Hemen. Şimdi Uğurcan tekrar. Cihan'a doğru ama Fernandez Immobile kaleye baktı.
Mobile. Verdi Salih Uçan. Salih uzaktan mükemmel gol. altmış beşinci dakika Beşiktaş önde. Harika gol Salih'ten. Salih Uçan. Yok böyle bir gol. Uzaktan alıyor Uğurcan'ı ve Beşiktaş'ı iki bir öne geçiriyor.
The goal scorer for Besiktas after sixty-five minutes.
Stefano Denswil, Eren Elmalı, Orsvic. Orsvic geçti ama Salih Svensson. Eren.
Substitution.
Cihan yerine Yusuf oyuna girdi. Lundstram ama Emirhan. Ondan Semih'e. Semih, Rashica. Batista Mendy. Batista Mendy. Baskı yaptı Immobile. Lundstram, Rashica da pres yaptı. Draguş. Masuaku ve Masuaku az önce çok şık bir çalım yedi. Pedro Malheiro'dan. Bu arada arka pas Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva çekti topu. Verdi pasını. Semih ve gol. Semih attı. Beşiktaş önde. Beşiktaş önde.
Scorer for Besiktas after eighty-one minutes is number nine.
Beşiktaş üç bir önde.
Substitutions taking place.
Visca. Pası ama Svensson, Immobile. Arka pas Semih'e. Semih hat-trick yapacağım dedi. Semih. Semih. Faul kararı vermedi hakem. Nasıl faul yok dedi Semih. Masuaku. Salih. Pas Semih'e. Semih karşı karşıya. Semih. Hat-trick yaptı. Hat-trick yaptı Semih Kılıçsoy. Hat-trick yaptı. Batista Mendy. Pedro Malheiro. Rafa Silva. Top dışarıda. Taç Trabzonspor'un.
Ve maç bitti. Derbiyi kazanan Beşiktaş. Salih Uçan biraz daha zorlasaydık Galatasaray'a beş attığımız gibi Trabzon'a da atabilirdik dedi. Evet arkadaşlar.
And a quick reminder today to please take
Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye.